Merhaba, ben Filiz Gül. Tam ölçülü, şekeri tam kıvamında, uzun süre taze kalan kıtır kıtır kurabiyeler. Özel günlerinizde doğum günü, yılbaşı, sevgililer günü ya da özel gün olmasına gerek yok. Canınız istediğinde farklı kurabiye şekilleriyle istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben kalpli, çam ağaçlı, bir de ayıcıklı kurabiyeler yaptım. Lütfen bu güzel kurabiyelere bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videomda nar reçeli videosu olacak. Az şekerli, çok taneli, çok güzel bir nar reçeli oldu. Onu da izlemenizi öneririm. Şimdi bu lezzetli kurabiyelerin yapımına geçiyorum. 200 gram margarin ya da 200 gram tereyağı, 1 tane yumurta, 3 yemek kaşığı şeker, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin, büyük bir çay bardağı pudra şekeri, 3 yemek kaşığı nişasta. Kaşıkla karıştırıyorum. Birkaç dakika karıştırdıktan sonra unumu ekliyorum. Yanıma 2,5 su bardağı un aldım. İlk önce 2 su bardağını, gerekirse yarım su bardağını da ekleyeceğim. İlk başta kaşıkla, daha sonra yoğurmaya başlayacağım. Biraz daha un ekliyorum. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurum şu an hazır. Bakın kıvamını göstereyim. Yaklaşık bir 10 dakika yoğursanız bu kıvama geliyor. Hamuru 3 parçaya böldüm. Bir tanesini zencefilli kurabiye, bir tanesini tarçınlı kurabiye, büyük olanı da sade kurabiye olarak şekil vereceğim. Aldığım hamurun içine yarım çay kaşığından daha az tarçın ekliyorum. Tarçınlı hamuru birkaç dakika yoğuracağım. Bu kadar yeterli. Diğer hamur gibi bunu da birkaç dakika yoğuracağım. Zencefilli kurabiye hamurum da hazır. Şekil vermeye başlıyorum. Hamurumu fırın kağıdının üzerine koydum. Üzerine bir fırın kağıdı daha koyup hamurumu açmaya başlıyorum. İsterseniz üzerine kağıt koymadan da hamurunuzu bu şekilde açabilirsiniz. Şekil verip kürdan taktığım kurabiyelerin hamurunu ince değil, biraz daha kalın bırakıyorum. Bu şekilde göstereyim. Kürdanı çam ağacının ortasına kadar saplıyorum. Kalp kalıbımı hafiften bastırıyorum.
Uzun çubuk kürdanlardan alıyorum. Kalbin ucundan çubuğu şu kısma kadar batırıyorum. Tam çıkarmıyorum. Ucuna kadar batırıyorum. Bu şekilde fırın tepsime diziyorum. İster çubukla, isterseniz de bu şekilde çubuksuz da kurabiyelerinizi pişirebilirsiniz. 200 derece ısınmış fırında altı üstü pembeleşene kadar pişiriyorum. Bu renkler tarçınlı kurabiyeler. Bunlar da zencefilli kurabiyeler. Çok lezzetli kurabiyelerim hazır. İsterseniz bir çam ağacı, bir kalpli kurabiye ya da bir ayıcıklı kurabiye yapabilirsiniz. Farklı kurabiye kalıpları varsa siz de istediğiniz şekli verebilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun.